Korona virüsü günlerde sevdiklerinizle kucaklaşmanın sınırı yok aslında. Şimdi o videoyu izleyeceğiz. Ramazan bayramınız şimdiden kutlu olsun. <That's amazing. gülüyor> How amazing is this? Oh. <laughs> I've only designed with you in mind. Oh. But I can give you a hug and I'm not touching you. Oh, but it feels like I am touching you. Oh. <laughs> okay. Put your arms through the slots. All right. Oh, my goodness. <laughs> This, okay, she wants Okay. Come on, baby doll. Oh, my girls. Where's the other one? Oh, there you are. Oh. No, Who came up with this idea? Mama. You're clever, Carly. you got to. Oh, my girls, my boys. Oh, come on, I got seconds here. I got seconds here. Oh, my goodness gracious. Mm -hmm. This is something else. Huh? Look at that smile. Oh, I'm so happy. Let me see, your smile. No, one, come on, baby. Come on, seconds. Okay. Oh, we want some more hugs, guys. Oh my goodness. Ramazan bayramında büyüklerimizle bayramlaşma acaba bu şekilde mi olacak? Hep beraber izleyelim. Bayramın barık olsun bu anne. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.